Grimm Masalları. Ardıç Ağacı. Bundan çok uzun zaman önce, belki 2000 yıl, zengin bir adam vardı. Karısı çok namuslu ve çok güzeldi. Ama çocukları yoktu ve bir tane olsun istiyorlardı. Karısı gece gündüz dua etse de bir türlü olmuyordu işte. Evlerin önündeki avluda bir ardıç ağacı vardı. O kış kadın bu ağacın altında oturmuş elma soyuyordu. Bir ara yine elma soyarken parmağını kesti. Fışkıran kan karın üstüne damladı. Ah diye içini çeken kadın üzgün üzgün, keşke kan gibi kırmızı yanaklı, kar gibi bembeyaz tenli bir çocuğum olsa diye mırıldandı. Ve bu sözler ağzından çıkar çıkmaz sanki bu isteği gerçekleşecekmiş gibi neşesi yerine geldi. Tekrar eve döndü. Bir ay karlı geçti. İkinci ay her taraf yeşillendi. Üçüncü ay çiçekler açtı. Dördüncü ay ağaçlara su yürüdü ve dallar yeşillendi. <clears throat> Kuşlar cıvıldamaya başladı. Derken çiçekler döküldü. Beşinci ayda geçtikten sonra kadın yine ardıç ağacının altına geldi. Yine içi sevinçle doldu. Öyle ki diz çöktü ve ne yapacağını bilemedi. Bir ay sonra ağaç meyve vermeye başladı. Bu meyveler öyle büyük ve güzeldi ki kadının hiç sesi çıkmadı. Yedinci ay eli meyvelere uzandı. Karnı iyice doyuncaya kadar yedi onları. O anda içine bir hüzün bastı ve hastalandı. Sekizinci ay da geçtikten sonra kocasını çağırdı ve ağlayarak ona, "Ben ölürsem beni ardıç ağacının altına göm" dedi ve ondan sonra rahatladı. Dokuzuncu aya gelinceye kadar hep neşeli kaldı. Derken doğum yaptı. Dünyaya gelen çocuğun teni kar gibi beyaz, yanakları kan gibi kırmızıydı. Kadın bunu görünce sevinçten öldü. Kocası onu ardıç ağacının altına gömdü ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Zamanla hıçkırıkları kesildi ve neşesi yerine geldi. Derken yeniden evlendi. İkinci karısı bir kız çocuğu doğurdu. İlk karısından olan çocuğu erkekti, yanakları kıpkırmızı, teni bembeyazdı. Adamın ikinci karısı ne zaman kendi kızına baksa içi sevgiyle titriyordu. Oysa oğluna baktığında onun her zaman kendisine köstek olacağı ve kızının alacağı servete konacağı geliyordu aklına. Bu düşünce onu kötülüğe sevk etti, oğlana garez bağladı. Onu bir köşeden öbür köşeye iteliyor, dürtüklüyor ya da yumrukluyordu hep. Zavallı çocuk ondan çok korkuyordu. Okuldan döndüğü zaman rahatça oturabileceği bir yer yoktu bu evde.
Bir seferinde kadın çatı katına çıktı. Küçük kızı peşinden geldi. "Anne, bana bir elma versene" dedi. "Olur çocuğum" diyen annesi ona elma sandığından güzel bir elma seçip verdi. Ancak sandığın kapağı çok ağır olduğu gibi kenarları demirden olup çok da keskindi. "Anne" dedi kız, "kardeşime de bir tane versek mi?" Kadın sinirlendi ama belli etmedi. "Okuldan dönsün de öyle" dedi ve pencereden onun gelişini kolladı. O anda içini kötülük kapladı. Hemen kızın elindeki elmayı alarak "Kardeşin gelmeden yeme" diyerek elmayı yine sandığa attı ve kapağını kapattı. Küçük oğlan kapıdan içeri girer girmez kadın, "Bir elma ister misin oğlum?" diye sorarak ona pis pis baktı. "Anne" dedi oğlan, "bana niye öyle kızgın bakıyorsun ki? Evet, ver bir elma." "Gel benimle" diyen kadın sandığın kapağını açtı. "Gel kendin al." Ufak oğlan kendisine söylendiği gibi önce eğilince kadın çat diye kapağı kapadı. Oğlanın kafası uçarak elmanın yanına yuvarlandı. Kadın birden irkildi. İçini bir korku kapladı. Bundan nasıl kurtulsam diye düşündü. Sonra aşağı inerek konsolun en alt gözünden beyaz bir bez aldı. Yere düşen kelleyi oğlanın vücuduna oturtarak hiçbir şey belli olmayacak şekilde bu bezle sardı. Sonra onu eline bir elma sıkıştırarak sokak kapısının önüne oturttu. Derken kızı Marlencik mutfağa geldi ve "Anneciğim, kardeşim kapının önünde oturuyor, bembeyaz örmüş. Elinde de bir elma var. O elmayı bana vermesini rica ettim ama cevap vermiyor, korktum yani" dedi. Bir kere daha git oraya dedi annesi. Yine cevap vermezse kulağına bir tokat patlat. Marlencik oğlanın yanına vardı. "Elmayı versene kardeşim" dedi. Ama oğlan sustu. Kız ona bir tokat attı, kelle yere düştü. Kız çok korkarak ağlamaya başladı. Hemen annesinin yanına koşarak, "Ah anneciğim, kardeşimin kafasını kopardım ben" diyerek hüngür hangür ağladı. Bir türlü susmak bilmedi. "Ne yaptın sen Marlencik? Ama sesini çıkarma, kimse görmesin. Olan olmuş artık. Onu sirkede kaynatalım" diyen annesi, oğlanı aldığı gibi ufak parçalara kesti. Sonra onları bir kazana koyarak sirkeyle kaynattı. Marlencik orada öyle durmuş ağlıyordu. O kadar gözyaşı döktü ki eti tuzlamaya gerek kalmadı. Derken babası eve geldi ve sofraya oturduktan sonra "Oğlum nerede?" diye sordu.
Karısı masaya ekşili yahni getirirken Marlencik kendini tutamadı ve ağlamaya başladı. Babası yine sordu. Oğlum nerede yahu? Şey dedi karısı, amcasına gitti. Bir süre onun yanında kalacak. E ne işi var ki orada, benimle vedalaşmadı bile. Amcasını özlemiş. Bana 6 hafta amcamda kalabilir miyim diye sordu. Orada ona iyi bakarlar nasılsa. Çok üzüldüm dedi adam. Ama bana en azından Allah'a ısmarladık demeliydi. Sonra yemeğe devam etti. Marlencik sen niye ağlıyorsun? Kardeşin yakında gelecek işte. Aa hanım, yemek çok güzel olmuş. Biraz daha verir misin diyen adam yedikçe yedi. Her isteyişinde de tabağını uzatıp daha koy size kalmasın, hepsi benim payım diye düşünün dedi. Yedi yedi, kemikleri hep masanın altına attı. Sonunda tabağı boşaldı. Ancak Marlencik salonun en alt gözünden bir ipek boyun atkısı alarak bütün kemikleri onunla sarıp sarmaladıktan sonra kapının önüne taşıdı. Ağlamaktan gözleri kan çanağına dönmüştü. O çıkını ardıç ağacının dibindeki çimenliğe bıraktıktan sonra içi rahatladı ve artık ağlamadı. O anda ardıç ağacı sallanmaya başladı. Dalları birbirinden uzaklaştı, yakınlaştı, sonra yine uzaklaştı. Sanki el ele tutuşmuş olmaktan seviniyor gibiydi. Derken ağacı bir sis kapladı ve bu sis arasından bir ateş çıktı. O ateşten de güzel bir kuş cıvıl cıvıl öterek göğe yükseldi. O gider gitmez ardıç ağacı eski haline dönüştü. Ama içi kemik dolu çıkın ortadan yok olmuştu. Ancak Marlencik kardeşi tekrar canlanmış gibi çok neşeliydi. Eve döndüğünde keyifli keyifli sofraya oturdu. İştahla yemek yedi ama kuş uçup gitti ve bir kuyumcunun evine vararak ötmeye başladı. Annem beni kesince, babam da etimi yiyince kemiklerimi Marlencik topladı, bir çıkına koydu ve sakladı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. Kuyumcu atölyesinde oturmuş altın zincir yapmaktaydı ki çatıya konan kuşun ötüşünü dinledi. O kadar güzeldi ki. Ayağa kalkarak koridoru geçti. Bu sırada bir terliğini kaybetti. Derken çorabının teki de kayboldu. Böylece tek çoraplı ve tek terlikli kaldı. Üzerinde önlüğü, bir elinde altın zincir, öbür elinde bir kerpedenle pırıl pırıl güneşin aydınlattığı Sokağa çıktı. Kuşu iyice görebileceği bir yer seçti kendisine. Baksana kuş, ne güzel ötüyorsun sen. Deminki şarkını bir daha söylesene. Olmaz dedi kuş. Aynı şarkıyı iki kez yok yere söylemem ben. Elindeki altın zincirini bana verirsen söylerim. Al zinciri, şu şarkıyı bir daha söyle. Kuş gelip altın zinciri sağ ayağına taktıktan sonra kuyumcunun karşısına geçerek ötmeye başladı. Annem beni kesince, babam da etimi yiyince, kemiklerimi marlencik topladı, bir çıkına koydu ve sakladı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. Bu kez kuş oradan uçup havalanarak gitti. Bir kunduracının damına kondu ve ötmeye başladı. Annem beni kesince, babam da etimi yiyince, kemiklerimi marlencik topladı, bir çıkına koydu ve sakladı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. Kunduracı bunu duyunca kolları yukarı sıvalı gömleğiyle kapının önüne çıktı ve evinin damındaki kuşu görebilmek için güneş gözünü kamaştırmasın diye elini siper ederek yukarı baktı. Ne güzel ötüyorsun sen kuş dedikten sonra karısına seslendi. Hanım gel bak, burada bir kuş var. O kadar güzel ötüyor ki. Daha sonra kızını, çoluğunu, çocuğunu, çırağını, hizmetçisini de çağırdı. Hepsi sokağa çıkıp kuşa baktılar. Hayvan o kadar güzeldi ki tüyleri kırmızı ve yeşildi. Boyun kısmı altın rengindeydi. Gözleri yıldız gibi parlamaktaydı. Ne olur kuş, şu şarkıyı bir daha söylesene dedi kunduracı. Olmaz dedi kuş. Aynı şarkıyı iki kez yok yere söylemem ben. Hanım dedi adam, içeri gir. En üstteki rafta bir çift kırmızı ayakkabı duruyor. Al onları getir. Kadın gidip ayakkabıları getirdi. Al bakalım kuş, hadi söyle o şarkıyı bir daha dedi adam ve kuş ötmeye başladı. Annem beni kesince, babam da etimi yiyince kemiklerimi marlencik topladı. Bir çıkına koydu ve sakladı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. Kunduracı dışarı çıktığında kuş gitmişti bile. Sağ ayağında ayakkabı, sol ayağında altın zincir olduğu halde uçtu, uçtu derken bir değirmene geldi. Değirmen takır tukur, takır tukur, takır tukur dönmekteydi. Değirmenin içinde 20 tane çırak bir değirmen taşı yontmaktaydı. Çılık çılak, çılık çılak, çılık çılak. Bu kez kuş bir ıhlamur ağacına tüneyerek ötmeye başladı. Annem beni kesince çıraklardan biri bunu duydu. Babam da etimi yiyince iki çırak daha duyarak kulak kabarttı.
Kemiklerimi marlencik topladı. Bunu da 4 çırak işitti. Bir çıkına koydu ve sakladı. Derken sadece 13 kişi sürdürdü yontmayı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Geriye 7 kaldı. Cik cik derken 5 kaldı. Ne güzel kuşmuşum ben meğer. Ve de bir kişi kaldı. O kişi hiç ses çıkarmadan dinledi. Sonra bana bak kuş dedi. Ne kadar güzel ötüyorsun. Şu son şarkıyı bir daha söylesene. Olmaz dedi kuş. Ben bir şarkıyı 2 kez yok yere söylemem. Değirmen taşını bana verirsen söylerim. Tamam dedi çırak. Taş benim olursa sana veririm. Öbür çıraklar kuşa sen bir daha söylersen taş onun olacak dediler. Bunun üzerine kuş aşağıya indi. 20 çırak kaldıraç yardımıyla değirmen taşını kuşun boynuna geçirdi. Kuş boynunda yakalık varmış gibi o taşla uçarak yine ağaca tünedi ve ötmeye başladı. Annem beni kesince, babam da etimi yiyince kemiklerimi marlencik topladı. Bir çıkına koydu ve sakladı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. Şarkısı bittikten sonra kanatlarını iki kanı açtı. Sağ ayağına altın zincir, sol ayağında ayakkabı ve boynundaki değirmen taşıyla babasının yuvasına döndü. Evde babası, annesi ve Marlencik sofraya oturmuşlardı. Babası, "Oh, kendimi öyle ferahlamış hissediyorum ki" dedi. Annesi, "Bana öyle geliyor ki hava bozacak, korkuyorum" diye karşılık verdi. Oysa Marlencik oturmuş ağlıyor, ağlıyor, ağlıyordu. Derken kuş uçarak geldi, dama kondu. Babası, içim öyle bir rahatladı ki dışarıda güneş var şu anda. Sanki eski bir tanıdığı görür gibi oldu. Vallahi ben korkuyorum dedi karısı. Dişlerim takırdıyor, sanki damarlarımda bir ateş dolaşıyor. Ama Marlencik bir köşeye çekilmiş ağlıyordu. Gözlerini sildiği mendil sırılsıklam olmuştu. Derken kuş ardıç ağacının dalına tüneyerek ötmeye başladı. Annem beni kesince annesi kulaklarını tıkadı ve gözlerini kapadı. Ne bir şey görmek istedi ne de duymak. Ama ezgiler fırtına gibi kulaklarında uğulduyor, gözleri yanıyor, şimşek görmüşçesine kamaşıyordu. Babam da etimi yiyince, "Ah karıcığım" dedi adam, "çok güzel bir kuş bu. Öyle, öyle bir ötüyor ki güneş dışarıda pırıl pırıl, havada sıcacık, ilkbahar gibi çiçekleri gibi mis kokuyor."
Kemiklerimi Marlencik topladı. Marlencik başını dizine dayayarak durmadan ağlıyordu. Ama adam, ben dışarı çıkıyorum, şu kuşa yakından bakacağım dedi. Ne olur gitme dedi karısı. Bana ev yerinden sarsılacak ve alevler içinde kalacakmış gibi geliyor. Ancak adam dışarı çıktı, kuşa baktı. Bir çıkına koyup sakladı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. Bu namelerden sonra kuş altın zinciri bırakıverdi. Zincir tam adamın boynuna uyacak şekilde düştü. Adam eve girerek, ne iyi bir kuşmuş bu. Baksana ne güzel bir zincir hediye etti. Pırıl pırıl. Ama karısı çok korktu. Tökezleyerek yere yuvarlandı. Başındaki şapkası yere düştü. Aynı anda kuş yine ötmeye başladı. Annem beni kesince, ah, toprağın bin arşın altında olaydım da bunu duymayaydım diye sızlandı kadın. Babam da etimi yiyince, bu dizeden sonra kadın ölü gibi yere düştü. Marlencik kemiklerimi topladı. Aynı anda Marlencik, hadi ben de gidip bakayım, bakalım kuş bana bir hediye verecek mi diyerek evden dışarı çıktı. Bir çıkına koyup sakladı. Kuş ayakkabıyı aşağı attı. Ardıç ağacının altıdır o yer. Cik cik, ne güzel kuşmuşum ben meğer. O anda Marlenciğin neşesi yerine geldi. Yeni kırmızı ayakkabılarını giyerek hoplayıp zıplamaya başladı. Kendi kendine, dışarı çıkarken ne kadar üzgündüm. Şimdi ise ne kadar neşeliyim. Şu şahane kuşa bak. Bana bir çift ayakkabı hediye etti diye söylendi. Aynı anda yerde yatmakta olan kadın ayağa kalktı. Saçları diken diken oldu. Sanki yer yerinden oynuyordu. Ben de dışarı çıkayım, belki ben de rahatlarım diyerek kapıya yanaştı. Ve dışarı ilk adımını attığı anda kuşun aşağıya attığı değirmen taşı kafasını pestile çevirdi. Bu gürültüyü işiten Marlencik ile babası dışarı çıktıklarında kapı önünde bir ateş, alevler ve yoğun bir duman gördüler. Bu yangın söndükten sonra karşılarına ufak oğlan çıkıverdi. Üçü de güle oynaya eve girerek sofra başına geçip yemek yediler.